Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Hepinizden desteklerinizi bekliyorum. Videomun altındaki abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Modellerimi beğendiyseniz de beğen işaretine basabilirsiniz hanımlar. Sizlere bugün incili bir model çıkardım hanımlar. Şu şekilde incimi göstereyim. Gri renkte de bir ip kullanıyorum. 119 numara. Tığımda 21 numara tığ kullanıyorum hanımlar. Modelimi de göstereyim. Şu şekilde model çıkardım. Tek sırada tamamlanıyor hanımlar. Gerçekten güzel, hoş bir model oldu. Şu şekilde de göstereyim. Ara mesafesinde hanımlar 6 tane tığ battısı atlayarak aralarına bu şekilde mesafe koydum. Dilerseniz siz daha uzakta uygulayabilirsiniz. Daha yakın hoş duracağını pek sanmıyorum hanımlar. Gerçekten böyle de güzel oldu. Bu kadar ara mesafesi de yeterlidir. Şimdi yapılışına geçelim. Altı battısını 3 zincir çekerek yapıyoruz. Şimdi modelime hemen başlıyorum hanımlar. 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısından kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Sıradakinden kapattım. 3 zincir sıradakinden kapattım. 3 zincir. Bu şekilde hanımlar 2 4 5 bir tane daha yapıyorum. 6. Şimdi 1 2 3 zincir çekiyorum. Tığımı bir defa doluyorum. Tekrar aynı yere aynı tığ battısının içinden giriş yapıyorum. Önce bir, sonra 2, 2 olarak çıkıyorum. Tekrar aynı yere Bir trabzan daha yapıyoruz hanımlar. Buraya 3 tane trabzan yapıyoruz. 1 2 3 zincir çekiyorum. Buraya da hanımlar 4 tane incilerimden koyuyorum. Burayı sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Hemen aralarından bu şekilde giriş yapıyorum. 1 2 3 4 5 zincir. Hemen diğerinin arasından giriş yaptım. 5 zincir. Tekrar diğerinin arasından giriş yaptım. Bu şekilde hanımlar 3 tane 3'ün arasından 5 zincir çekerek bir tanesini boşta bırakıyoruz hanımlar. 1 2 3 zincir çekiyorum. Tığımı bir defa doluyorum. 1 2 3 4. tığ battısından giriş yapıp önce 1 sonra 2 2 olarak çıktım. Tekrar tığımı doluyorum. Tekrar aynı yerden giriş yaptım. Buraya da 3 tane trabzan yapıyorum. Buraya da 3 tane trabzan yaptıktan sonra hanımlar hemen küçük şu şekilde minik bir örümcek yapıyorum. Modelimin tersini çeviriyorum. Tığımı iki defa doladım. Bu çekmiş olduğum 5 zincirin hemen içinden şu şekilde giriş yapıp önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. Tekrar buraya küçük bir örümcek, tığımı iki defa doluyorum ve diğer 5 zincirimin içinden giriş yapıp önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. Tekrar minik bir örümcek. Tekrar tığımı iki defa doluyorum hanımlar ve aynı yere bir daha giriş yapıp önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım. Küçük bir örümcek tekrar yapıyorum. Tığımı iki defa doladım ve diğer 5 zincirimin hemen arasından giriş yapıp önce 1, sonra 2, 2, 2 olarak çıktım.
Tekrar örümcek yapıyorum hanımlar. Hemen buradaki en baştaki trabzan tepesinden bir tane sık iğnesiyle burayı sabitliyorum. Modelimin düz kısmını çeviriyorum. Hemen örümceğimin iki kanadından bir tane sık iğnesiyle burayı sabitledim. 2 zincir aynı yerden kapattım. 2 zincir aynı yerden kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 2 4, buraya 5 tane bu şekilde mini kiprik yapıyoruz hanımlar. Ve diğer örümceğimin içine geçiş yapıyorum. Bir tane sık iğnesiyle 2 zincir ile tekrar devam ediyorum. 4 5. de yapıyorum hanımlar ve diğer örümceğimin içine bir tane sık iğnesiyle tekrar geçiş yaptım. 2 zincir devam ediyorum. 2 4 5, bir diğerine geçiş yapıyorum. Bir tane sık iğnesiyle 2 zincir devam ediyorum. Buraya da 5 yaptık hanımlar ve diğer örümceğimin içine geçiş yaptım. 2 zincir, tekrar 3 oldu. 4 ve 5. Bu şekilde yaptıktan sonra hanımlar 2 tane zincir çekiyorum. Buradaki 3 tane trabzanın hemen aynı tığ battısının içine buraya geçiş yapıyorum. Burayı da iyice sabitledikten sonra hanımlar 1 2 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısından kapatıyorum.
1 2 3 zincir, sıradakinden kapattım. 3 zincir, sıradakinden kapattım. 3 zincir, 5 ve 6. Bu şekilde hanımlar 6 tane tığ battısı atlayarak tekrar 3 zincir çekiyorum hanımlar. Aynı tığ battısının içinden bu şekilde diğer çiçeğimin yapılışına devam ediyorum. Bu şekilde tek sırada kolay ilerleyen bir model oldu hanımlar. Gerçekten çok güzel oldu. Tabi ütüleyince de daha da hoş duracaktır. Bu şekilde şöyle göstereyim hanımlar hemen. Gerçekten çok tatlı bir model oldu. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.